Netanyahu'nun Erdoğan'a kurduğu kirli tuzağı ifşa ediyorum. Türkiye'nin Filistin davasında ne kadar samimi olduğu bir kez daha ispatlandı. Türkiye'nin nasıl bir hukuk devleti olduğu bir kez daha tescillendi. Somali Cumhurbaşkanı'nın oğluna öyle ağır bir ceza verdik ki. Amerika Birleşik Devletleri'nde ibretlik şeyler yaşanıyor. Trump yeniden başkan mı seçilecek? Almanya'da aşırı sağcı AfD iktidara gelirse Türkleri Afrika'ya mı sürecek? Gerçeğin peşinde amansızca mücadele eden Uyurgezer başlıyor. 100 gündür Gazze'yi bombalayan Netanyahu hükümeti İsrail, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde soykırım suçlamasıyla yargılanıyor. Güney Afrika bu davayı açmıştı. Peki neden bu davayı Türkiye açmadı? Neden Türkiye bu davaya doğrudan müdahil olmadı gibi sorular geliyor sevgili izleyenler. Gerçekten çok büyük bir kumpasla karşı karşıyayız. Çok kirli bir tuzakla karşı karşıyayız. Netanyahu Erdoğan'ı ve onun şahsında Türkiye Cumhuriyeti'ni. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan demek Türkiye Cumhuriyeti demektir sevgili izleyenler. Çünkü Erdoğan'ın kaderiyle ülkemizin kaderi artık birbirine geçmiş durumdadır. Ve bu yüzden çok acayip bir tuzak kurmuşlar. Hatırlayanlarınız olacaktır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bundan birkaç ay önce skandal bir karara imza atmış ve Türkiye Cumhuriyeti hükümetini mahkum etmişti. Neden mahkum etmişti? Demişti ki siz bir tarafınızdan suç uyduramazsınız. Kanunda olmayan şeyleri suç ilan edemezsiniz ve böyle bir taraflarınızdan suç uydurmak suretiyle on binlerce, yüz binlerce insanı terörist ilan edemezsiniz gibi akla mantığa hiç uymayan, hukukta yeri olmayan bir karar vermişti. Elbette Türkiye müstesna bir hukuk devleti olduğu için bu karar yok hükmündedir demek suretiyle hukuki bir cevap vermişti. Sonrasında ne oldu? İşte tam tuzak kısmı burası sevgili izleyenler. Şimdi aradan aylar geçti. Bu kez İsrail yargılanıyor soykırım suçlamasıyla. Ve hatırlarsanız Netanyahu New York'ta Türk evinde Erdoğan'la görüşmüştü ve Erdoğan'la aynı renk kravat takmıştı ve bunun üzerine şakalar, komiklikler yapmıştı. Aramızdaki uyum demişti, renkler, takım elbiseler, kravatlar, gömlekler. Ama olay hiç de bildiğimiz gibi değilmiş sevgili izleyenler. Çünkü Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde Türkiye yargılanırken Türkiye'yi savunan avukat şimdi de İsrail'i savunuyormuş. Yani aynı avukat tarafından savunulan Netanyahu ve Erdoğan, aynı avukat tarafından savunulan İsrail ve Türkiye. Çok kötü değil mi? Bir moraliniz bozuldu. Nasıl yani biz İsrail'le aynı kümeye mi düştük? Erdoğan Netanyahu ile aynı çuvala mı düştü? Gibi bir soru geliyor aklınıza. İşte zaten amaç da bu. İşte zaten Netanyahu'nun da amacı buymuş. Türkiye dünyanın en güçlü hukuk devleti olarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde kendisini hukuki olarak mükemmel bir şekilde savunmuştu. Tamam, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları yok hükmündedir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları bizi bağlamaz ama yine de Kendisini savunmuştu Türkiye orada ama maalesef Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ndeki hakimler hukuktan pek anlamadıkları için Türkiye'ye çok ağır bir ceza vermişlerdi. Korkunç cezalar vermişlerdi sevgili izleyenler. Neyse ki o kararlar bizi bağlamıyor. Umurumuzda bile değil. Biz yolumuza mükemmel bir şekilde devam ediyoruz. Netanyahu ne yapmış? Kendisini savundurtmak için, İsrail'in yaptığı soykırımın soykırım olmadığını iddia etmek için Türkiye'yi savunan avukatı tutmuşlar. Aynı avukat bu sefer de İsrail'i savunmuş. Amaç ne? Amaç gayet açık sevgili izleyenler. Bana şimdi bunu izah ettirmeyin sonuçta. Buradan herkes çıkarması gereken dersi çıkarsın lütfen yani. Türkiye'nin Filistin davası konusunda ne kadar samimi olduğunu ispatlamaya ihtiyacı yok normalde. Hele hele Erdoğan'ın Filistin atkısı takmış, güneş gözlüğü takmış, miting yapmış bir adamın tekrar tekrar bunun altını çizmesine, bu konuda açıklama yapmasına gerek yok. Ama maalesef cahillerin böyle açıklamalara ihtiyacı oluyor. Neyse ki sevgili izleyenler, bu hafta sonu çok önemli bir gelişme oldu ve Türkiye Filistin davası konusunda ne kadar samimi olduğunu bir daha ispatladı. Antalyaspor'un İsrailli futbolcusu gol attıktan sonra bileğindeki bir yazıyı göstermiş. Ve o yazıda da diyor ki 7 Ekim'in üzerinden 100 gün geçti diyor. 7 Ekim neydi? Hamas İsrail'e saldırmıştı. Yüzlerce insanı rehin almıştı. Çok fazla insan katledilmişti. Diyor ki 7 Ekim'in üzerinden 100 gün geçti diyor. Ne demek istiyor? Tabii ki biz ne demek istediğini çok iyi anladık. Hemen kadro dışı bırakıldı. Hemen mahkemeye verildi. Gözaltına alındı. Yurt dışına İsrail'e sınır dışı edildi, gönderildi sevgili izleyenler. Evet. Bak, Filistin davasında samimi olmasa devletimiz, hükümetimiz bu futbolcuyu bu şekilde göndermezlerdi. Ne kadar samimiler görüyor musunuz? Çıkıp şimdi bu samimiyet testini geçmiş bir hükümeti, bu samimiyet testini geçmiş Erdoğan iktidarını tutup da İsrail'le ticarete devam ediyor, Kasım ve Aralık aylarında İsrail'le yaptığı ticaret katlanmış diye suçlamak, samimiyetsizlikle suçlamak, ikiyüzlülükle, sahtekarlıkla, dolandırıcılıkla, ahlaksızlıkla suçlamak, Filistin'de, Gazze'de yaşanan zulümleri, oradaki mazlumların başına gelen korkunç felaketleri suistimal etmekle suçlamak, kurtla beraber yemekle, çobanla beraber ağlamakla suçlamak, Erdoğan'ı, Erdoğan'ın etrafındaki insanları sadece ve sadece kendi menfaatlerini düşünen çıkarcı, böyle adi insanlarmış gibi böyle suçlamak ne kadar doğru sorarım size. Sonuçta İsrailli futbolcu 2 gün içinde ülkesine gönderildi. Bakın işte samimiyet budur sevgili izleyenler. Daha ne yapsınlar? Yani şimdi gemileri göndermeyin. <laughs> Ya İsrailli futbolcuyu gönderdiler, tamam yani. Samimi bu adamlar. Lütfen. Ve Türkiye ne kadar ciddi bir hukuk devleti olduğunu, hukuktan asla taviz vermeyeceğini bütün dünyaya ispatladı sevgili izleyenler. Çünkü Somali Cumhurbaşkanı'nın oğluna öyle ağır bir ceza verildi ki aman Allah'ım.
Acaba diyorum biraz merhametli mi davransaydık? Acaba diyorum bu kadar da abartmasa mıydık? Ama sonuçta orada siz o cezayı verdiğinizde bütün dünyaya bir mesaj vermiş oluyorsunuz. Diyorsunuz ki siz gelip bizim ülkemizde bizim bir vatandaşımızı, bir emekçimizi, bir işçimizi, gariban bir motokuryeyi çarpıp öldürüp ondan sonra da elinizi kolunuzu sallaya sallaya gidemezsiniz. Burası bir hukuk devleti diyoruz ve Somali Cumhurbaşkanı'nın oğluna tamı tamına 2,5 yıl hapis cezası verilmiş. Sonra daha da ağır olsun diye ceza, bu hapis cezası para cezasına çevrilmiş ve toplam, hazırsanız söylüyorum, 27.300 liralık bir para cezası verilmiş sevgili izleyenler. 27.300 liradan bahsediyoruz. Bakar mısınız? Asgari ücretin ne kadar üzerinde bir rakam bu. Yani bütün dünyaya dedik ki bizim vatandaşımızın canı kıymetlidir. Gelip öyle Dingo'nun ahırına girmiş gibi, Muz Cumhuriyeti'nde geziyormuş gibi, bir çadır devletinde oh kanunsuz kitapsız takılıyormuş gibi davranamazsınız. Herkes ayağını denk alacak. Öyle gelip çarparım, öldürürüm, giderim yok. Gördüğünüz gibi Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu kıskıvrak Türkiye'ye geri döndü. Ne oldu? 2 yıl 6 ay hapis cezası. Sonra o da para cezasına çevrilince gerçekten çok caydırıcı bir ceza sevgili izleyenler. Şu an Türkiye ne kadar güçlü bir devlet olduğunu ispatladı. Öyle Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu bile olsanız kurtulamazsınız, kaçamazsınız. Ve bu arada Türkiye son 10 yılda Somali'ye 1 milyar dolardan fazla yardım yapmış sevgili izleyenler. Buradan da ne anlıyoruz? Türkiye bir hukuk devletidir. Amerika'da çok garip, ibretlik olaylar oluyor sevgili izleyenler. Trump diye bir adam var. Amerika'da başkanlık yaptı. Trump gibi birisi Amerika'da nasıl başkanlık yapabilir diye soruyoruz. Amerika'daki insanların hiç mi aklı yok, mantığı yok, iradesi yok? Soruyoruz ama garip bir şekilde bu adam başkanlık yaptı. Başkanlık seçimini kaybetti sonra. Sonra Amerikan demokrasisinin kalbini, kongreyi işgal etti Trump taraftarları. Korkunç, rezil görüntüler yaşandı. Sonra Trump seçim yenilgisini kabul etmedi. Bu arada Trump hakkında yargılamalar var. Bu adam yolsuzlukla suçlanıyor, dolandırıcılıkla suçlanıyor. Bu adam anayasayı çiğnemiş. Amerikan anayasasını çiğnemiş bir adamdan bahsediyoruz. Ve şu anda Trump yeniden aday olacak. Cumhuriyetçiler ön seçim yapıyorlar. Trump yine önde gidiyor sevgili izleyenler. Çok garip. Nasıl bir kitlesi var? Bu kitleyi neyle uyutuyorlar, neyle uyuşturuyorlar? Bu kitle nasıl hırsızlık yapmış, yolsuzluk yapmış, anayasayı çiğnemiş bir adamın peşinden gidebiliyor. İnanın, bakın inanın diye özellikle söylüyorum çünkü inanılır gibi değil. Türkiye'de böyle bir şey olma ihtimali aklımızın ucundan bile geçmediği için şaşırıyoruz. Amerika'da nasıl böyle bir şey olabilir? Amerika'da insanlar bu kadar mı cahil diyorsunuz? Sırf gitti kilisenin önünde poz verdi, İncil'le fotoğraf çektirdi, güzel İncil okuyor falan diye Dini suistimal ediyor, milliyetçiliği suistimal ediyor diye milyonlarca insan gidiyor bu adamın peşinden sevgili izleyenler. Ama yumurtaya can veren Rabbimize şükürler olsun ki bizim ülkemizde böyle cahil, böyle aptal, böyle ahlaksız, hırsızlık, yolsuzluk, sahtekarlık, yalancılık, hukuksuzluk, adaletsizlik filan görünce bir dakika durmazlar orada. Bizim Türkiye böyle. Bak sağcısından solcusuna, bak iktidarı muhalefeti fark etmez. Bak eğri oturalım doğru konuşalım, tamam mı? Kimsenin de hakkını yemeyelim. Bu memlekette hiç kimse aman bizim liderimiz, aman bizim siyasi partimizden, aman güzel Kur'an okuyormuş, aman namaz kılıyormuş, aman Atatürkçüymüş, aman aynı siyasi görüştenmişiz, aman bizim tarikat, aman bizim cemaat diye hiç kimse böyle ahlaksızlığa göz yummaz. Mümkün değil. Mümkün değil sevgili izleyenler, ama Amerika işte sefil durumda. Bu yüzden de Amerika debelenip duruyor sevgili izleyenler. Gelişemiyor, gelişme belirtisi gösteremiyor, gelişme umudu yok. Yok. İşte cehalet böyle başa bela sevgili izleyenler. Kaldı ki bu sadece cehalet değil. Bence farkındalar. Trump'ın ne haltlar yediğini gayet iyi biliyorlar ama bunu sorun etmiyorlar. Yani gidip Amerika'da bağırsanız kral çıplak diye hiç sorun etmezler. Belki de çıplaklıktan hoşlanıyorlar. Değil mi? Ahlak çok önemli. Ahlak çok önemli. O yüzden Anadolu irfanının kıymetini bilelim. Böyle bir ahlaksıza, böyle dengesiz bir adama, her türlü haltı yiyen bir adama kayıtsız şartsız destek veren bir halkımız olmadığı için çok bahtiyar olmamız lazım. Ve Orta Batı bataklığının malum feci durumu sevgili izleyenler. Almanya bizi kıskanmasında ne yapsın? Almanya'nın Türkiye'yi kıskanmasını gerektiren bir hadise daha var karşımızda. Almanya'da AfD isimli bir parti var. Açılımı Almanya için alternatif demek. Ama nasıl bir alternatif? Feci bir alternatif sevgili izleyenler. Aşırı sağcı, ırkçı, yabancı düşmanı bir parti. Ve bu partinin hedefleri arasında iktidara gelirlerse Alman olmayan herkesi Almanya'dan sürme, Afrika'ya sürme planları var. Türkmüş, Kürtmüş, Arapmış, Japonmuş, Çinliymiş hiç fark etmiyor. Diyorlar ki göçmenleri sınır dışı edeceğiz diyorlar. Süreceğiz, Afrika'ya süreceğiz diyorlar sevgili izleyenler. Diyorlar ki burası Almanya, Almanya'da Almanca konuşulur. Almanya Almanların ülkesidir. Dolayısıyla da burada sadece Almanlar bulunmalıdır. Ya sev ya terk et diyorlar. Sevsen de kovuyorlar. Ya tamam seviyorum. Hayır, ikna olmuyorlar. Sen sevmiyorsun ve sevemeyeceksin asla diyorlar. Düşünebiliyor musunuz sevgili izleyenler? Korkunç bir durum bu. Çok korkunç ve şu anda AfD'nin oy oranı %20'yi aşmış durumda. Bakın Almanya nereye gidiyor sevgili izleyenler? O yüzden yatın, kalkın, halinize şükredin, memleketinizin kıymetini bilin. Şimdi siz oradan ağrı bana üzüleceksiniz. Diyeceksiniz ya birader madem Almanya böyle bir felakete sürükleniyor, dön gel Türkiye'ye diyeceksiniz. De malum biliyorsunuz kurulu düzenimiz var. Bu bir. İkincisi Almanya'yı kim kurtaracak? Almanya'nın bizim Türkiye'de öğrendiğimiz o yüce demokrasi kültürüne ihtiyacı var. Almanya'ya bunu öğretmemiz gerekiyor sevgili izleyenler. Irkçılığın kötü bir şey olduğunu, ırkçılığın bir suç olduğunu, ırkçılığın bir gerizekalılık olduğunu, insanları dillerinden dolayı, ırklarından dolayı, düşüncelerinden, yaşam tarzlarından, inançlarından dolayı düşman ilan etmenin tam bir gerizekalılık olmakla kalmayıp aynı zamanda büyük de bir suç olduğunu bizim Almanlara öğretmemiz gerekiyor. Türkiye'de herkes bunu gayet iyi biliyor. Türkiye'de bunu kimse öyle bir sorunu yok Türkiye'de biliyorsunuz. Değil mi? İşte bu demokrasi bilincini aşılamak için biz burada fedakarca mücadele ediyoruz sevgili izleyenler. Evet. Allah memleketimizi böyle ırkçılardan korusun yani. Böyle ırkçılardan, böyle nefretle içi dolmuş, paçalarından nefret akan iğrenç insanlardan muhafaza eylesin Rabbimiz. Yumurtaya can veren Rabbimiz ülkemizi. Sevgili izleyenler, Uyur Gezer'den bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın.